İstanbul'da marketler Ramazan ayı sonuna kadar kırmızı et fiyatlarını sabitledi. Böylece kıymanın kilosu 379 liradan, kuşbaşı eti 399 liradan tüketiciye sunulacak. Detayları Yağmur Yılman uzman konuğuna sordu, bakalım.
İstanbul Perder Derneği Et ve Süt Kurumu'yla yaptığı işbirliğiyle birlikte derneğe üye olan marketlerde et fiyatlarında sabitleme kararı aldı. Peki bu fiyatlar nelerdi? Dana kıymanın kilosu 379 lira, dana kuşbaşının kilosuysa 399 liradan sabitlendi. Ancak diğer etlerin fiyatları da var tabii. Sadece bunlar sabitlenmedi. Ne zamana kadar devam edecek? Hangi etler hangi fiyatlarda? Hepsini konuşacağız. Yanımızda konuğumuz dernek başkanı Faruk Bey var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi ben iki tanesini söyledim ama birçok ette bu sabitlemeler var. Öncelikle bu fiyatlardan bahsedelim. Bir de ne zamana kadar sürecek bu sabitleme?
Yani şöyle ki zaten hali hazırda biz Tarım ve Orman Bakanlığımız nezdinde Et ve Süt Kurumumuzla yaklaşık 2 yıldır, hatta 2 yıldan da fazla oldu. Vatandaşımıza en uygun ve en ulaşılabilir şekilde kırmızı et ulaştırıyoruz hanelere. Geçen yıl da malum Ramazan üzeri bir piyasada böyle fahiş fiyat beklentisiyle beraber et fırsatçılar türüyor. Biz de kurumla yaptığımız değerlendirmeler neticesinde bugünden itibaren Ramazan ayının sonuna dek kırmızı et fiyatlarımızı sabitledik. Dolayısıyla da bu nerelerde geçerli olacak? İstanbul Yerel Perakende Derneği'ne bağlı 30 üyemizin 1500 tane şubesinde bu geçerli olacak. Bununla beraber yine Ankara Perder'e üye olan 18 üyemize de bu geçerli olmuş olacak. Bu fiyatların bir kısmından siz bahsettiniz. İşte diğer tarafta dana sotedir, dana noir'dır, efendime söyleyeyim yağsız kuşbaşıdır. Bunlar da
Fiyatlarını da söyleyelim. Dana sotenin fiyatı.
459 TL'den, kuşbaşı yağsızın fiyatı 459 TL'den. İşte kuşbaşımızı da ifade ettiniz. Kıymalık etimizi de siz ifade ettiniz. 379
Dana antrikotu görüyoruz 699 lira.
TL'den hepsini bunları Ramazan ayının sonuna dek kurumla beraber kurumun desteğiyle bu fiyatları sabitledik. Bizim zaten enflasyona karşı biz hep halkımızın yanında durmaya devam ediyoruz. Bu manada da bu proje 2 yıldan fazladır süredir devam ediyor. Çok böyle kırmızı et malum piyasa, serbest piyasada fiyatlar malum belli, yukarıya doğru bir fiyatlama var. Ramazan yaklaşınca da tabii ki bu spekülasyonla beraber fiyatlar yukarı doğru tırmandırma gibi bir çaba da gördüğümüzden mütevellit. Bunun karşısında durmak suretiyle de fiyatlarımızı sabitledik.
Peki bu sizce piyasayı nasıl etkiler? Marketlerin özellikle kasap reyonlarında biraz hareketlilik olur mu? Bu dışarıdaki kasapları nasıl etkiler, onların işlerini?
Ya tabii ki malum Ramazan ayımız bereketli bir ayımız. Biz de diyoruz ki Ramazan bereketini hep beraber yaşayalım. Dolayısıyla vatandaşımızın hanesine en uygun ve ulaşılabilir fiyatlardan kırmızı et ulaşsın. Burada tabii fiyatlar uygun bir şekilde Ramazan'da biliyorsunuz tüketim artıyor. Davetler oluyor, sofralar kuruluyor. Dolayısıyla talepte de bir yükselme oluyor. Hali hazırda bu deneyimlerimiz geçmişten beri geldiği için biz de buna göre bir önlemler aldık. Tabii biz İstanbul PERDER üyelerinin 1500 şubesinde tüketicimize bu anlamda hizmet veriyoruz ve ay sonuna dek de bu fiyatları sabitlemek suretiyle de devam etmiş olacağız.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Perder Derneği'ne üye olan marketlerde et fiyatlarında sabitleme kararı alındığından bahsettik. Mart ayının sonuna kadar devam edecek bu fiyatlar. İsterseniz son kez bakalım. Dana ekonomik kıymanın kilosu 379 lira, dana kuşbaşının kilosu 399 lira, dana sote 459, dana kuşbaşı 459 ve dana antrikot da 699 liradan satılacak kilosu. Bu fiyatlar Ramazan ayının son günü, yani Mart ayının sonuna kadar derneğe üye olan marketlerde uygulanmaya devam edecek diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
Kısa bir ara, ardından buradayız.